Geçen sene üretimine başladığımız BELÇÖZ kar ve e, buz engelleyici solüsyonumuzun bu senede üretimine devam etmekteyiz. Şu an üretim kapasitemiz e, günlük yirmi ton olmakla beraber talepler doğrultusunda e, üretim kapasitemizi arttırabilmekte ve tüm talepleri karşılayabilmekteyiz. Belçöz'ün e, diğer buz çözücü solüsyonlardan farkı ise toprağa, e, asfalta, betona, araçlara zarar vermemesi, hayvanlar ve çevre üzerinde toksik bir etkisi olmamasıdır.
Ankara Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden Belplast tarafından üretilen buz çözücü solüsyon BELÇÖZ, geçen kış olduğu gibi bu kışta başkentte yol ve kaldırımlarda kullanılmaya devam ediyor.